Öğretmenlerle ilgili gözlemlerimiz şu şekilde oldu. Ee, öğretmenlerin genellikle öğrencileriyle birebir ilgilendiğini gördük. Ee, asistanlar tarafından öğretmenlerin desteklendiğini, problemli öğrencilerin özel olarak alınarak e, çalıştırıldığını ve ders ortamının rahatlatıldığını gördük. Ee, bunun dışında öğretmenlerin e, üç yıl boyunca stajyer olduklarını, ayrıca en az yüksek lisans sahibi olduklarını, buyurun. Hocam siz de oturun. Tamam. Ee, gördük. Bunun dışında öğretmenlerin güler yüzlü, rahat kıyafet giyen, e, alt üst ilişkisi olmayan bir ortamda çalıştıklarını gördük. Hmm.
Ders yönetimini bildiklerini,
Nasıl?
Destekleyebilirsiniz.
mimikleriyle ders yönetimi.
Buradan
Anlamadım.
Ders bildikleri.
Yani çok müdahale etmeyelim diyor.
Ha. Ee, ayrıca öğretmenlerin dersi mimikleriyle idare ettiklerini gördük. Ee, öğretmenlerin öğrencileriyle arkadaşça ilgilendiklerini, nöbetçi öğretmenin olmadığını gördük. Ee,
Nöbetçi öğrenci de yok.
e, teneffüslere çıkarken öğrencilerin kendi kontrollerini aslında kendilerinin yaptığını gördük. Çok fazla bu nedenle de ses olmadığını gördük. Hmm. Öğretmenler konuyla ilgili çok fazla etkinlik yaptığını gözlemledik. Ee, öğretmenlerin zaman yönetiminde çok iyi olduklarını gördük. Biliyorsunuz bizim okullarımızda e, öğretmenler odasında en azından bir on dakika vakit geçirilip ondan sonra sınıflara girilir. Burada öyle bir sıkıntı olmadığını gözlemledik.
Öğretmenler odası var mıydı burada?
Ee, onu ben hocamla konuştum. Biz görmedik ama varmış.
Var.
Hmm.
Aha.
Kullanan yok galiba.
Var.
Var mı?
Kullanılıyor.
Biz görmedik hocam.
Yani şey, bir de çok güzel olduğunu söyledi Fatih Hoca.
Tabii kafeterya tarzı.
Aha.
Hmm.
Hmm.
Ayda on milyon topluyorlar her tarafı.
Bize bize kimse çıkmaz.
Ee, hareketli, e, hareketli öğrencilerin, arkadaşlar hareketli öğrencilerin e, bir saat önce gelip öğretmen tarafından fiziksel aktivite yaptırılarak enerjisinin boşaltıldığını, e, diğer öğrenciler de daha sonra normal ders saatinde derse geç, geçtiğini öğrendik.
Bardaklarını kendileri yıkıyorlar.
E, bunun dışında öğretmenlerin ses tonlarının çok da yükselmediğini gördük.
Birlikteyiz. Birlikteyiz. <laughs> Devam edin lütfen.
Bunun dışında öğretmen öğrencilerin, burayı okuyamadım. <laughs>
Kaçıncı hocam?
Şurası.
Öğren öğretmen öğrencilerin merkezinde harekete hazırlıyor. Yani sürekli öğrencilerin
Ha, ha. Öğretmenler e, öğrencilerle sürekli birebir ilgileniyor.
Derste aktif.
Aslında söylediğimiz bu.
Derste öğretmen aktif yerinde durmuyor.
Aynen. Hı hı, yerinde durmuyor. Bir masada oturup hani öğrencilere ödevlendirmiyor. Ne yapıyor? Onlarla birebir ilgileniyor. E, arada dolaşıyor. Gerektiğinde yardımcı olduğunu gözlemledik.
Bunun dışında e, branşlara göre sınıfların düzenlendiğini ve e, ona göre materyal oluşturulduğunu, bu materyallerin belediyeler tarafından genellikle sağlandığını ve bunu öğretmenin aktif olarak kullandığını gördük. E, bunun dışında e, müfredata uygun olarak öğretmenin ders yönetimi ve zaman yönetimi, yani derse istediği saatte gelme ya da dersi işleme şekli müfredata uygun olarak kendisinin belirlediğini öğrendik. Bu da önemli bir bilgiydi bizim için. Ee, bunu yaparken de aynı zamanda öğrencilerinin de e, durumunu ne yapıyor? Göz önünde bulunduruyor öğretmen. Bu da önemliydi. E, yemekhanelerde e, dikkatinizi çekmiştir. Öğrencilere örnek davranış olma adına belki de öğretmenlerin de aynı şekilde sıraya girip öğrencileriyle birlikte yemek yiyip öğrencileriyle birlikte e, yemekten sonra masalarını temiz bırakıp işte tabaklarını birlikte götürmeleri, onlara öyle örnek teşkil ettiklerini gördük. Bunun dışında yardıma çok fazla ihtiyacı olan e, öğrencileri tabii ki kabul etmiyoruz ama genellikle her çocuğun kendi işini kendinin yaptığını, öğretmenin buna çok müdahil olmadığını gördük. Ee, öğretmenin prestijli, saygın, e, toplumda kabul edilebilir, kabul edilen bir meslek olduğunu gördük. Bunun dışında öğretmenin en önemli şeylerden biri güven verdiğini öğrendik. E, bu da nedir? İşte hem e, veli açısından, hem öğrenci açısından, hem e, toplumdaki diğer insanlar açısından önemli olduğunu biz biliyoruz. Çünkü güvendiğiniz zaman işler ne yapar? Daha çok yolunda gider. Bizim en çok sorunumuz da bu zaten. Güven sağlayamadığımız zaman ne oluyor? Olaylar biraz sallanıyor. Ee, öğretmenler kendilerini asla yeterli bulmuyor. Ee, bunu araştırdık aslında. Araştırmalarımız sonucu elde ettik. Sürekli kendini geliştiriyor. Yani işte ben artık öğretmen oldum, bu olay burada bitti demiyor. Sürekli üstüne bir şey koymaya çalışıyor ya da yeterli görmediği için e, araştırmasını yapıyor. Öğrencisiyle birlikte teknikler geliştiriyor. Bu konuda da e, önemli bir görüş olduğunu düşünüyoruz. E, Öğret ha, bu da çok önemli. Çünkü bu da bizim okullarımızda çok olmayan bir şey. Öğretmenler arasında işbirliği ve dayanışma var. Bu da başarının artmasına neden oluyor. Ee, ayrıca asla rekabet ortamı gibi bir şey söz konusu değil.
Ee, rekabet olmadığı için de ne yapıyor? Kendisiyle rekabet ediyor aslında bence. Çünkü kendisini sürekli yenileyen, sürekli geliştiren, işbirliği yapan, arkadaşının görüşünü alan kişi ne yapar? Daha çok gelişim sağlar. Sadece kendi fikriyle e, kalmaz, çevresinden bir şeyler öğrenir. E, dolayısıyla ne yapar? Artı.